Fernandes topun başında. Manuel Fernandes topu kaldırdı. Bir kafa vuruşu. Korneri gösteriyor karşılaşmanın hakemi. Manuel Fernandes korneri kullanmaya gitti. Fernandes ön direk tercihi var. Top açıldı. Hugo Almeida'nın koşusu. Hemen Hilbert var yanında. Roberto Hilbert. Alman oyuncu kafayı kaldırdı. Topu da bir kafa vuruşu. Gol gelecek mi İbrahim Toraman? İnanılmaz fırsatlar kaçıyor. Saldır Beşiktaş'ın tezahüratları. Yanılmasın kimse, bir hazırlık karşılaşması ama tempo artınca bu şekilde oldu. Bir kafa vuruşu İbrahim Toraman ve karşılaşmanın hakemi orta noktayı gösteriyor. İbrahim Toraman 1-0 öne geçiyor takımımız. Gol gelmedi gelmedi. 90. dakikanın takımı Beşiktaş yine 90'ı boş geçmiyor. İbrahim Toraman 1-0 üstünlüğümüz var. Özellikle bu karşılaşmadan yapılacak bazı çıkarımlar varsa bu da ikinci yarıda oynanan tempolu oyun. İşte bu az önceki pozisyon. İbrahim Toraman iki hamlede daha kolay pozisyonda topu golle buluşturamamıştı. 1-0 üstünlüğümüz var. Her an son düdük gelebilir. Kartalspor orta alanda pas yapıyor. Takımımız baskı yapıyor. O noktada topu kurtardı Bordo Beyazlar. Yaser top önünde kaldı. İbrahim Toraman. Toraman'ın Yaser'e yaptığı hareket. Bu kez rakibimiz kritik bir noktadan frikik kullanacak. İşte bu da gol. Bir kafa vuruşu. En son Toraman dokundu. Yaser topun başında. Mehmet Uslu ile birlikte 4 kişilik bir baraj. Siyah beyazlarımızda Alan McGregor arkadaşlarını uyardı. Yaser çok sert vuruyor ama Son düdük geliyor. Takımımız 1-0 kazanıyor. Özellikle ilk yarıda futbol severler belki çok da istediklerini bulamadı ama ikinci yarıda yapılan 9 değişiklikle birlikte oyunun rengi değişti. Şimdi sahada taraftarlar da var. Muhabirimiz Tuna Akdemir de oyuncuları, yorumcuları toplamaya çalışıyor. Size güzel röportajlar sunabilmek için bir kez daha hatırlatalım. 1-0 takımımız 7. karşılaşmasında kazandı.